Bu Galatasaray'ı kim yenecek?
Dedim ben. Bu Galatasaray'ı kimse yenemez.
Nasıl?
Hem saha içinde hem saha dışında bu Galatasaray'ı kimse yenemez. Bu Galatasaray'ı hem masa başında hem saha içinde yenemezsin abi. Bu Galatasaray'ın çok enteresan bir lobisi var arkadaş. Bu Galatasaray futbol takımı, bakın takım iyi takım.
Müziği değiş, müziği.
Galatasaray çok iyi takım.
Yazın bunu.
Bugün sevgili Metin Öztürk Galatasaray'dan çıkıp konuştu mu maçtan sonra?
Ne?
Metin Bey konuştu mu?
Abi anladığımız gibi mi söyledi Sinan abi diyorlar.
Evet.
Hem masa başında hem saha içinde kimse yenemez.
Hiç yenemezsin abi. Yenemezsin bu Galatasaray'ı. Bu Galatasaray'a kimsenin gücü yetmez arkadaş. Sağda da iyi takım, sağ dışında da iyi takım. Bu kadar sana söylüyorum. Bu Galatasaray kulübü sağda da iyi takım, sağ dışında da iyi takım. Bugünkü pozisyonları gördüm. Bugünkü pozisyonları gördükten sonra bu kanıya vardım. Bunun adı yapı falan değil. Bunun adı başka bir şey Ertem. Yapı falan değil. Ama sahada da güçlü olacaksın. Galatasaray futbol takımı sahada da güçlü. Sahada da iyi futbolcuları var. Saha dışında da iyi futbolcuları var.
Bu takım yenilir mi, yenilmez mi? Sizce bu takım yenilir mi? Bence yenilmez. Yenilmez bir takım var. Yenilmez bir takım oluşturmuşlar. Bir top oynuyor. Aklınız hayaliniz şaşar. Acayip bir top oynuyor. Savaşıyorlar, mücadele ediyorlar. Kan ter döküyorlar. Dirsekler havada uçuşuyor. Tekmeler havalarda uçuşuyor. Kendini yere atmalar. Tiyatrolar. Ne ararsan var. Hepsi var. İtirazlar. Çünkü niye? Bu takım hiç kart görmüyor. Bu takım çok sağlam bir takım. Arkası çok sağlam bir takım. Bu takım küfür ediyor. Suratına küfür ediyor. Yine kart görmüyor. Yani hakemin suratına göz göre göre küfür ediyor. Yine kart görmüyor. Dirseğiyle adamın suratına vuruyor. Yine kart görmüyor. Sonra bir maçta rakibin ayağına basıyor. Penaltı olduğunu anlıyor. Dönüyor. Hakeme bakıyor. Vermeyeceğini biliyor. Yine de bakıyor merakla. Vermiyor. Oyun devam ediyor. Bu takım yenilmez. Yenilmez tabii ki. Bu takımın olumsuz bir pozisyon olduğunda o sistem onu çekmiyor. Uzaktan bir görüntü alıp yayıncı kuruluş hemen şak diye üstünü örtüyor. Ama aleyhine bir şey yapıldığında her açıdan ayrı ayrı pozisyonda gösteriliyor. Bu takım yenilmez. Bu takım uzay takımı. Tabii ki yenilmez. Siz de yazın, bakın yorumlara yazın. Yenilip yenilmediğini fikirlerinizi yazın. Sizin de fikriniz önemli. Söyleyin, bu takım yenilir mi yenilmez mi? O kadar acayip bir takım ki böyle bir takım daha Türkiye sınırı içerisinde girmemiştir. Ya da dünyaya girmemiştir. Bu takımı Real Madrid de yenemez, Barcelona da yenemez. Öyle bir şey işte. Bu hikayede buraya kadar dostlar. Başka anlatacak çok şeyimiz var ama anlatmaya gerek yok. Anlattığım kadar size yeter. Siz de görüyorsunuz artık insanların gözüne soka soka bazı şeyler yapılıyor. Ama Allah'ın da bir adaleti, Allah'ın da bir şeyi var. Bildiği var. Kader ağlarını örecek. Gün gelecek teker patlayacak. Kimsenin hakkı kimsede kalmaz. İstediğiniz kadar kendinizi yerden yere atın. İstediğiniz kadar haksızlığa göz yumun. İstediğinizi yapın. Bir gün o taş sizi döner bulur. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Selamette kalın. Abone olmayı da unutmayın.